Şimdi Cenab-ı Hakk'ın efendim söyleyeyim, emirleri, nehirlerin hepsine inanıyoruz. Değil mi? Birine inanması insan küfre girer. İnanır yapması günahkar olur ama inanmazsa Allah muhafaza. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz. Bunun bütün ayetlerine de inanıyoruz. Öyle mi? Ha. Şimdi bu ayetlerden birisinde de Cenab-ı Hak bizi gıybetten men ediyor değil mi? Ona da inanıyoruz. Ama melek haline gelmedi mi, boş kaldık mı hemen gıybete giriyoruz. Demek ki eserleri ve tesirleri zayıf kalıyor. O ayet bizde ne yapmıyor? Tesir etmiyor ruhumuza, kalbimize. İnanıyoruz fakat tesiri bizde görünmüyor. Tesiri görünmüyor. Yani. Bunun tesirini göstermesi için demek ne yapmak lazım? İbadet diyor. İbadet yapa yapa insan bu iman hükümlerin tesirleri insanda görünüyor yani. Tabii. Şimdi namaz boyunca her rekatta müminlere dua ediyoruz. Değil mi? Allah mağfirli vel validi velli mümine yevme yevmüse. Yani ben de bütün müminleri bağışla diyoruz, mağfiret et diyoruz. Namaz boyunca dua ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selam da veriyoruz sağımıza solumuzdaki <laughs> meleklere de, müminlere de. Namazdan çıkıyoruz. Otur oturmaz boş bir yerde hemen başlıyoruz birbirimizi gıybet etmeye. Nasıl oldu? Az önce bana dua ediyordun. Demek ki tesiri zayıf kalmış bizde. Evet. Nasıl olacak tesiri artacak? Yine ibadet ederek. Başka şey yok mu? Yapa yapa inşallah.